Evet, bugünkü konumuz çevre kirliliği. Çevre kirliliği konusuyla ilgili neler öğreneceğiz? Bu bölümde çevre kirliliğinin ne olduğunu, türlerinin neler olduğunu, çevre kirliliğinin nedenlerinin ne olduğunu ve sonuçlarının neler olduğunu öğreneceğiz. Öncelikli olarak çevre kirliliğinin türleri nelerdir dediğimizde bilmemiz gerekenler su kirliliğinin olduğunu bileceğiz, toprak kirliliğinin olduğunu bileceğiz, radyoaktif kirlilik dediğimiz kirlilikten bahsedeceğiz, ışık kirliliğinden bahsedeceğiz, hava kirliliği, ses kirliliği ve besin kirliliğinden bahsetmemiz gerekecek. Demek oluyor ki 7 tane kirlilik türünden bahsedebiliriz. Önce su kirliliğiyle başlayalım. Özellikle gündemde olan bir konu. Çünkü Marmara Denizi'nde deniz salyası denilen bir kirlilikten bahsediliyor son zamanlarda. Bu durumun temel nedeni nedir? Su kirliliğinden kaynaklanıyor. Suyu kirleten unsurlar nelerdir dediğimizde özellikle su kaynaklarının kullanımı sırasında suyun kendini yenileyebilmesine imkan vermeyecek oranda <clears throat> yabancı madde içerisine bırakılması sonucunda su kirlenir. Su kirliliğinde temel etken insanın suyu kullanma hızıdır diyebiliriz. Yoksa bunda dikkat edilirse su kendini yenileyebilecek bir karakterdedir. Dünya nüfusunun hızla artması, çevrenin bilinçsiz kullanılması, artan sanayi atıkları, tanker kazaları, evsel atıkların içinde yer alan deterjanlar ve özellikle atık yağlar, tarımda kullanılan suni gübre, zirai ilaçlar, termik nükleer santrallerden sıcak suyun denizlere, işte akarsulara, okyanuslara bırakılması su kirliliğinin temel nedenlerindendir diyebiliriz. Peki hava kirliliği nedir dediğimizde bu defa özellikle fabrikalardan atmosfere bırakılan içerisinde karbon monoksitin bulunduğu dumanlar gelecek. Hava kirliliği havanın bileşimini değiştiren kirleticilerin insan sağlığına, canlı hayatına, ekolojik dengeye zarar verecek miktarda atmosfere bırakılmasıdır diyeceğiz. Normalde bu tür tesislerin bacalarında filtre kullanması gerekir ama filtre biraz maliyetli olduğu için genellikle işletme sahipleri bu filtreyi kullanmaktan yana değildir. Bu da hava kirliliğine neden olmaktadır. Başlıca kirleticiler havada kükürt dioksit, azot dioksit, karbon monoksit, özellikle karbon monoksit, hidrokarbonlar, organik ve partikül maddeler, toz, aerosoller, radyoaktif maddelerdir. Hava kirliliği özellikle sanayi devriminden sonra hız kazanmıştır ve buna plansız kentleşme alanları da eklenince, üstüne bir de termik santraller kurulunca, fosil yakıtların tüketiminin artmasıyla birlikte hava kirliliği de günümüz durumuna, günümüzdeki seviyesine ulaşmıştır diyebiliriz.
Burada iki tür kirlilikten bahsedilir. Bir tane Londra tipi hava kirliliği, bir de Los Angeles tipi hava kirliliği vardır. Londra tipi kirlilikte konutlar, sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazlar kış mevsiminde sis şeklinde yere doğru iner ve kış boyunca böyle şehrin her yeri sisle kaplıdır. Biz buna Londra tipi hava kirliliği deriz. Yani halk o gazları solumak zorunda kalır. Los Angeles tipi hava kirliliğinde ise özellikle büyük şehirlerdeki egzoz gazlarının sisle birleşmesi sonucunda oluşan hava kirliliğidir diyebiliriz. Özellikle İstanbul bugün Los Angeles tipi hava kirliliğini yaşıyor. Işık kirliliği. Işık kirliliği ışığın yer, miktar, yön ve zamanlama olarak yanlış kullanılması sonucunda oluşur. Özellikle mesela bazı tesisler vardır. Kendilerini lazer ışıklarıyla aydınlatmayı tercih ederler. Bu mesela kirlilik anlamına geliyor. Çünkü doğal hayatı olumsuz yönde etkiliyor. Canlıların, özellikle kuşların yön duygularını, yer duygularını engelliyor. Bu da beraberinde doğanın sistemini bozuyor. Işık kirliliğine neden olan etmenler arasında yerleşmelerin giderek büyümesi, açık alanlar ile yolların ve sanayi kuruluşlarının aydınlatılması sıralanabilir. Işık kirliliği hava ve su kirliliği gibi zehirleyici değil fakat gereğinden fazla ışığın kullanılması çevreye ve canlılara zarar vermektedir. Bu da doğanın ekosistem dengesini bozmaktadır diyoruz. Sıradaki kirlilik toprak kirliliği. Toprak kirliliği esasında insanın biriktirdiği çöplerden etrafa sızan suların toprağa sızmasıyla oluşur diyebiliriz. Toprak kirliliği beşeri faaliyetler sonucunda oluşur. Toprak ekosistemine ait fiziksel, kimyasal, biyolojik denge bunun sonucunda bozulmaktadır diyoruz ki toprak bizim için çok değerli. Neden? Çünkü bizi besleyen tarımı yaptığımız alandır. Toprak kirliliğinin temel nedenleri nedir dediğimizde erozyon, yani toprağın taşınması, aşınması, sanayi atıkları, katı atıklar, evsel atıklar, az önce söylediğimiz deterjanlar ve atık yağlar, tarımda kullanılan suni gübre, zirai ilaçlar, nükleer kazalar, nükleer denemeler, radyoaktif maddeler toprağın kirlenmesine neden olmaktadır. Bir toprağın kendini yenileyebilmesi için en az 100 yıl gerekir. Peki ses kirliliği? Ses kirliliği genellikle kalabalık şehirler, büyük şehirler çevresinde kendini gösterir. İnsanların işitme algılama gücünü olumsuz yönde etkiler, psikolojiyi olumsuz yönde etkiler, fiziksel dengenin bozulmasına neden olur ve insanlarda iş verimini düşürür. Çevrenin doğallığını bozar bu sorun. İstanbul'da bunu çok sık yaşıyoruz. Ses kirliliğinin nedenleri hızlı nüfus artışı, şehirleşme, teknolojinin gelişmesi, sanayileşmedir. Yoğun trafiktir mesela. Motor egzoz korna sesleri gürültü kirliliğinin temel nedenidir. Hatta klimaların çıkardığı sesler bile ses kirliliği olarak adlandırılır.
Demiryolu çevresi, havayolu çevresi ulaşımında çıkan sesler gene ses kirliliğinin nedenleri arasındadır. Şimdi burada bir bilgi notu var. Gürültünün ölçütleri nelerdir? Yani gürültü nasıl sıralanır? Neye göre sıralanır? İşitilebilen seslerin basınç düzeyi 1 desibel ile 120 desibel arasındadır. Normal bir insan 0-50 desibellik sesleri kolayca işitir ve bundan rahatsız olmaz. Ama 85 desibelin üstüne çıktığında bu insanı rahatsız edici hale gelir ve kulakta hasar oluşmasına neden olur. Özellikle kulaklık kullanarak yüksek sesli müzik dinleyen kişilerde ilerleyen yaşlarda, ilerleyen dediysem çok ileri yaş sayılmaz, 40'lı yaşlarda büyük işitme kayıpları ortaya çıkmaktadır diyoruz. Ses düzeyini şöyle sıralayacak olursak normal solunum 0 desibeldir. Yaprak hışırtısı 10 desibeldir. Sakin bir ev ortamı 30 desibeldir. İş yeri ortamı 50'dir mesela. Kalabalık trafikte bu 70 desibele çıkar. Hava kompresörünün çalıştığını duyduğunuzda 95 desibeldir. Klaksiyon sesi duyduğunuzda 110 desibeldir. Jet uçaklarının sesi 140 desibeldir. Füze atışları olduğunda 180 desibele kadar çıkar. Yani bu sizin işitme kaybınıza neden olacak ses düzeyidir diyebiliriz. Peki radyoaktif kirlilik nedir? Radyoaktif kirlilik, radyoaktif maddelerin hava, su, toprağa karışmasıyla ortaya çıkar. Peki bu radyoaktif maddelerin kirliliğin temel nedeni ne sayılabilir? Nükleer denemelerdir, nükleer santral kazalarıdır. Ayrıca televizyon, bilgisayar, radyo gibi iletişim araçları ile röntgen ve tomografi türü tıbbi cihazların etrafa yaydığı radyoaktif maddeler de bu kirliliğe neden olmaktadır. Bizim gözle göremediğimiz ama bunların ışınları da var arkadaşlar. Bu ışınlar radyoaktif kirliliğe neden oluyor diyebiliriz. Besin kirliliği nedir? Besin kirliliği bitkisel, hayvansal gıdaların fiziksel, kimyasal, biyolojik kirlenmeye maruz kalmasıyla besin değerini kaybetmesi anlamına geliyor. Peki bu besin kirliliğinin nedeni nedir? Fiziksel, kimyasal, biyolojik kirlilik diye üçe ayrılıyor besin kirliliği. Cam kırıkları, metal parçaları, saç, tırnak, sinek, metal, tarım ilaçları, kimyasal gübre, zehirli maddeler, mantar, çöp, atık sular ve bunlardan bulaşan mikroplar besinlerin kirlenmesine neden oluyor. Günümüzde de insan sayısı arttıkça, yani nüfus arttıkça nüfusun etrafa yaydığı çöp de artmakta. Dolayısıyla besin kirliliği giderek artış göstermektedir. Yani temiz besin elde etmek zorlaşıyor.
Bir tablo verilmiş ve burada çevre sorunlarının oluşum nedenlerini sıralanması istenmiş. Birincisini kendisi yapıyor. Hava kirliliğinin temel nedeni nedir dediğimizde sanayi tesisleri, termik santraller, binaların ısıtılması, ulaşım araçları, orman tahribi diye sayılabilir demiş. Ses kirliliğinin temel nedeni nedir dediğimizde bu defa hızlı nüfus artışı, şehirleşme, teknolojinin gelişmesi, sanayileşme diyebiliriz. Toprak kirliliğinin nedenleri nelerdir? Erozyon, tarım ilaçları, endüstriyel kirlenme, tarım alanlarının amaç dışı kullanımı ve katı atıklardır diye cevap verebiliriz. Su kirliliğinin temel nedeni nedir? Dünya nüfusunun hızla artması ve çevrenin bilinçsiz kullanımı, artan sanayi atıkları şeklinde sıralayabiliriz. Peki radyoaktif kirlilik nedir? Bunlar nükleer denemeler, nükleer santral kazaları, televizyon, radyo, bilgisayar, röntgen, tomografi cihazlarından etrafa yayılan radyoaktif maddelerdir diyebiliriz. Peki besin kirliliğinin temel nedenleri nedir? Cam kırıkları, metal parçalar, saç, tırnak, sinek, tarım ilaçları, kimyasal gübre, deterjan, zehirli madde, mantar, çöp, atık sularla bulaşan mikroplar bunun temel nedenleri arasında sıralanabilir. Şimdi bir tane sorumuz var. 2019 AYT'de çıkmış bir soru, yakın zamanda çıkmış sorulardan bir tanesi. Alanlar işaretlenmiş. 5 tane alan var. Yukarıda diyor yerlerin hangisinde sanayide fosil yakıt tüketimine bağlı hava kirliliği yaygın olarak görülür? Fosil yakıt kalabalık nüfusun olduğu yerde fazla tüketilir. Dolayısıyla kalabalık nüfuslu bir alan bulmamızı istiyor bizden. Kalabalık nüfus dediğine göre tabii alım gücü de yüksek olan bir nüfustan bahsediyor. 3 numaralı alan Afrika'yı bir kere elememiz lazım. Tamam, orada nüfus var ama o nüfusun araç alacak gücü yok, petrol alacak gücü de yok. O yüzden 3'ü eledik. 2 numaralı alan Brezilya'yı da eliyoruz. Orada da insanlar diğer alanlara göre daha az petrol tüketiyorlar. 4 numaralı alan iç kısımlarda kalmış olan bir bölge. Orayı da eliyoruz. Ama dünyanın en kalabalık yeri Çin'i, yani 5 numaralı alanı tercih etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü 5 numaralı alan dünyada nüfusu en fazla olan bölge Çin ve fosil yakıt tüketiminde çok üst sıralarda, hatta birinci sıradadır diyebiliriz. Devam edelim. 2018 yılında çıkmış bir tane soru var. Diyor ki bize yukarıda bir paragraf verilmiş. Bu önlemler aşağıdaki çevre sorunlarından hangisinin azaltılmasına daha fazla katkı sağlamıştır? Bakalım. Sanayi devriminden günümüze kadar fosil yakıtların tüketimi artmış, doğal çevrede büyük bozulmalara neden olmuş, fosil yakıt kullanımına bağlı olarak ortaya çıkan çevre sorunlarının küresel ölçekte fark edilmesi ile 1970'li yıllardan itibaren doğayı koruma ihtiyacı ortaya çıkmış ve buna uygun çalışmalar yapılmış. Mesela fabrika bacalarına filtre takılmış, doğalgaz kullanımı yaygınlaştırılmış, yani kömür kullanımı yerine doğalgaz desteklenmiş, alternatif enerji kaynaklarının kullanımını artmasına yönelik çalışmalar yapılmış. Genellikle atmosferi koruyan çalışmalar yapılmış arkadaşlar.
Dolayısıyla B'deki hava kirliliğini önlemek sanki birinci adım olarak görülmüş. O yüzden B şıkkını seçiyoruz. 2016'da sorulmuş bir soru. Yukarıdaki örneklerden hangileri karbon salınımına bağlı olarak çevre sorununa neden olmaktadır? Karbon salınımı dediği neydi? Atmosfere bırakılan karbon monoksitten tutun da toprağa bırakılan karbon atıklarını ya da suya bırakılan karbon atıklarını içeriyordu. Genellikle bu sanayi kökenliydi. Bakalım şimdi. Fransa'da elektrik üretiminde nükleer santrallerin en büyük paya sahip olması bu radyoaktif bir kirlilik demektir. Brezilya'da elektrik üretiminde hidroelektrik santrallerin büyük paya sahip olması, sudan elektrik üretmek kirliliğe sebep olmuyor. Çin'de elektrik üretiminde termik santrallerinin en büyük paya sahip olması, termik santraller kömürle çalışıyor. Kömür demek fosil yakıt demek ve atmosfere bol miktarda karbon bırakmak demek. Az önce gördük haritada Çin en fazla fosil yakıt tüketen ülke. Dolayısıyla 3 numara burada esas olandır. Karbon salınımında en büyük etkiye sahip olandır diyebiliriz. 2016'da gene sorulmuş bir soru. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez? Durum E şıkkı doğru cevabımız ama durumu anlayalım. Sanayi devrimi sonrasında yaşanan teknolojik gelişmeler çevre sorunlarının daha fazla artmasına neden olmuştur. Sanayi devrimi ne getirdi? Makineleri getirdi. Makineler ne yaptı? Fazla enerji ihtiyacı ortaya çıkardı ve sonunda da işte farklı farklı maddeler ortaya çıktı. A şıkkı yaşandı, B şıkkı yaşandı, C yaşandı, D yaşandı ama buna örnek gösterilemez dediği çevre sorununa neden olmayan bir madde artan enerji ihtiyacının karşılanması amacıyla geniş alanlarda güneş enerjisi panellerinin kurulması temiz enerjidir güneş enerjisi. Etrafı kirletmez. O yüzden bir çevre sorununa neden olmamıştır ve buna örnek gösterilemez. Ama diğer maddelerin tamamı çevre sorununa örnek gösterilebilir. Bir harita sorusu daha var. İşaretli alanlar var. 5 tane. 1 numaralı alan ABD, 2 Brezilya, 3 Almanya, 4 Rusya'nın olduğu bölüm, 5 numarada Çin. Bu alanlardan hangilerinde hava kirliliğine neden olan faaliyetler diğerlerinden daha azdır?
Şeker varsa.
Şimdi bakalım diğerlerinden daha azdır dediğine göre hangisini seçeceğiz? Bakalım. Hava kirliliğine neden olan faaliyetler daha azdır demiş. Hava kirliliği kalabalık nüfuslu alanlarda, kalabalık nüfuslu yerlerde daha yoğun arkadaşlar. 1 numara ABD sanayi faaliyetleri var. 3 Almanya sanayi faaliyetleri var. 5 dediğim gibi Çin sanayi faaliyetleri var. Ve 4 numarayla 2 numara arasında kaldık. 4 ve 2'yi seçebiliriz. Evet, şimdi burada noktalayacağız.